Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ocak ayı iki bin yirmi üç tarot ve kahve öngörülerimizi yapacağız. Ee, Aralık ayı için çekilişimiz vardı biliyorsunuz. Orada iki arkadaşımızı kurada belirledik. Esra Sinince ve Hüseyin Özer. Tebrik ediyorum sizleri. Bir hafta içinde bana ulaşın. Söz verdiğimiz gibi e, gerçekleştirelim bakımlarınızı. iki bin yirmi üç Ocak ayının ilk çekilişine katılmak istiyorsanız eğer, e, öncelikle kanalıma abone olmanız gerekiyor. Sonrasında izlediğiniz videonun altına çekiliş yazmanız, artı beğenip e, yorum yazarsanız da çok daha mutlu olurum. Bunun dışında iki bin yirmi iki yılını geride bırakıyoruz. Hastalığıyla, sağlığıyla, iyisiyle, kötüsüyle. Ne yaşadık? Kötü olan her şey geride kalsın. E, iki bin yirmi üçün hepimize sağlık, huzur, mutluluk, e, sonrasında ne diliyorsak güzel dileklerimizin ve mucizelerimizin olması dileğiyle her birinizin ayrı ayrı yeni yılını kutluyorum. İnşallah hepimiz çok güzel bir yıl geçirelim diye temenni ediyorum. Ee, özel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. WhatsApp numaram izlediğiniz videonun altında. Aynı zamanda YouTube sayfamda ve Instagram sayfamda da mevcuttur. Şimdi Boğa burcu, yükselen Boğa, Ay ve Güneş burcu Boğa olanlar iki bin yirmi üç Ocak ayı için e, öngörülerimizi yapacağız. Evet sevgili boğalar. Boğalar sanki böyle e, arka arkaya niyetlerini, dileklerini sıralamışlar böyle. E, hangisini önce söylesem, hangisini önce istesem gibi gerçekten böyle bir trenin lokomotifi gibi güzel dilekleriniz gözüküyor burada ve üstünde e, güzel de aydınlığınız mevcut gözüküyor. Uzaklardan alacağınız bir haber var. Bunun dışında <clears throat> e, ikili ikili ilişkiler görüyorum. E, bu çocuklarınızla alakalı olabilir. Çevrenizde, yakın çevrenizde birileri olabilir ama sanki e, nişan, evlilik veya bir beraberlikle alakalı bir şeylerin adının koyulması e, veya bundan haberiniz yoksa haberin olunması veya ebeveynlere duyurulması, bununla alakalı alınacak kararlar, haberleşmeler söz konusu gözüküyor. E, Ocak ayının içinde ikili ilişkileri varmış diyebilirim. E, elinizden çıkan bir para e, olmuş veya olacak ama bu para e, sanki böyle m, arabayla alakalı bir konu. E, bir şeylerin değiştirilmesi olabilir, yaptırılması olabilir ama böyle bir meblağ elinizden çıkmış gözüküyor. Bunun dışında on iki rakamıyla beraber e, evliyseniz veya partneriniz varsa beraber aynı yöne doğru gitme ama bunu hızlı adımlarla gerçekleştirme, sanki alacağınız bir haberle o yöne doğru gideceksiniz diyebilirim. E, eğitim gören Öğrenciler diyebilirim veyahut da işte kişisel eğitimler alabiliyorsunuzdur ama sonuçta eğitim gören kişilerde ben Boğa burcunun birazcık yıldığını, birazcık böyle bir şeylerden vazgeçtiğini, karamsar düşünceleri önüne aldığını ve çok zorlandığını görüyorum. Ee, aslında böyle sanki yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişler, çok az bir kısım kalmış ama ciddi anlamda da birazcık bunalımlı, e, depresif bir durum görüyorum. Başaramamakla alakalı bazı korkular, gerginlikler görüyorum. Ee, ama şöyle söyleyebilirim size, büyük bir kısım aslında kendiniz de şaşıracaksınız. Önünüzde bir aydınlanma var. Ee, İnşallah tüm e, öğrencilerimizin, eğitim görenlerin e, emekleri boşa çıkmasın diyebilirim. Çok büyük bir alışveriş böyle arabası olur ya, aynı onun gibi bir araba çıkmış. Ama o kadar bir aydınlık var ki içinde, sanki size böyle bir araba dolusu ferah, bir araba dolusu aydınlık gelecek gibi. Ve çok sevineceksiniz. Çok ferahlı gelen bir durum bu. Karşılıklı iki kişi bir konuşma yapacaksınız. Birilerinin size gelip yatılı kalmasıyla alakalı. Bu bir bayan. Ee, bununla alakalı bir konuşma yapacaksınız. Bunun dışında sevgili boğa burçları, bir böyle organizasyonun içine gireceksiniz. Arka arkaya telefon konuşmaları, haberleşmeler, bir toplulukla alakalı bir organizasyonun içinde bulunacaksınız. Ama siz iki kere bulunacaksınız. Bu bir yeni, yeni yıl eğlencesi e, olabilir ama sanki yeni yıldan önceki e, bir, bir iki gün öncesinde de sanki bir grubun içinde, bir topluluğun içinde, yani arka arkaya sanki iki topluluğun içine gireceksiniz. Ama her ikisi de çok aydınlık, çok ferahlı gözüküyor. Ee, bazı böyle boğa burçları ki, e, sanki böyle şey, yengecin kıskaçları gibi böyle kıskaçlarını açmış bir şey yakalamaya çalışıyorsunuz, bir şeye sahip olmaya çalışıyorsunuz. Sanki kocaman bir A harfi var burada. Yakın çevrenizden bir arkadaşınızın, bir dostunuzun veya bir komşunuzun ilişkisiyle alakalı bazı haberler duyacaksınız, bazı konuşmalar yapacaksınız. Fakat bu aydınlık bir konu, ee, onu söyleyebilirim. Bir şeyler almakla alakalı bir düşünce içerisindesiniz fakat birazcık maddiyattan e, evham ve korku yaşıyorsunuz. Maddiyatla alakalı ama maddi olarak Ocak ayında, özellikle ocağın on beşinden sonra on altı Ocak, Ocak olarak diyebilirim size, on altı Ocak'ta elinize geçecek bir para sizi sevindirecek bir durum olacak. Hatta bu para size direkt şahsınıza, avucunuza sayılan bir para değil de sanki banka yoluyla hesabınıza gelecek ee, bir para gibi gözüküyor. Bunu birazcık net söyledim çünkü bu çok net gözüküyor. Ee, <coughs> pardon.
<clears throat> Sanki Ocak ayı içinde böyle çok şey olacaksınız, hareketli, çok gitmeli, gelmeli, gezmeli, böyle nasıl anlatayım size? Arka arkaya yaşayacağınız ferahlar, arka arkaya görüşeceğiniz insanlar, sanki size gelecek yatılı kişiler, sizin gideceğiniz yatılı yerler. Ama hepsini ben ferahlı görüyorum. Böyle kısa bir tatile çıkabilirsiniz. Çünkü güzel aydınlık bir yol var. Ama sanki bu yolculuğu yapıp yapmamakta birazcık kararsız gibi gözüküyorsunuz sevgili boğa burçları. Onun dışında dışarıdan duyacağınız bazı haberler var. Ebeveynlerinizle aranızda geçecek, aile büyükleriniz olabilir. Anne, baba, kardeş, onlarla alakalı konuşacağınız bazı şeyler. Sanki bir şeylerin kararını almak adına birazcık fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Ayın dörtlü zamanlarına dikkat edin. dördü, on dördü, yirmi dördü gibi. Kendinizi böyle yaptığınız kaygılarınız ve korkularınız var. Yani aslında baktığım vakit bakın çok güzel aydınlıklarınız var ama içinizde böyle hep şey var. E, acabalarınız var veya böyle bazen gerçekten bir olumsuz düşüncenin de böyle içine girebiliyorsunuz diyebilirim. Çantayla alakalı bir konu var. Çantamı alacaksınız bilemiyorum ama böyle bayağı geniş, yüksek, uzun e, bir çanta görüyorum ben. Veyahut da bir çanta hediye mi alacak, gelecek size bilemiyorum veya bir çantanın içinden bir sürpriz mi çıkacak size ama çok aydınlık. E, aslında bu bir valiz de olabilir. Üstünde çünkü yol da var. Bilemiyorum artık, sanırım her bir boğaya göre ayrı ayrı düşünebilirsiniz. Kafanızdaki düşünceniz her neyse. Kalbi boş olan boğalar, sizi aklından geçiren, sizi düşünen bir insan var. Fakat sanki pek duygularını açıklayabilen bir insan gibi değil diyebilirim. Geri planda kalmış. Ee, hani şu an bir ilişki olarak görmüyorum ama birisinin aklındasınız, onu söyleyebilirim size. İlerleyen dönemlerde bu insan sanki bir fikir üretip, ortam yaratıp sizinle böyle bir konuşma içerisine girebilir. Bir bayan görüyorum ben. Bu bayanın karın ve mide bölgesinde bir sıkıntı olabilir. Bir rahatsızlık yaşayabilir ama sıkıntılı değil. Yani ufak bir şey yaşayabilir. Böyle karın mide bölgesi gibi, göğüs kısmı gibi bir bayan var burada. Çok köklü bir ağaç çıkmış. Güzel köklü bir ağaç. Ağacın böyle dallarından, kollarından sanki böyle her bir yere bir insan çıkmış ama o kadar güzel bir görüntü ki. Şöyle anlatabilirim size. Sanki böyle en yaşlısından en gencine bir ailenin bir araya toplanması ama sevinçle, ferahat, ferahla toplanması, bir e, yaşadığınız güzel bir şeyi ortak paylaşım olabilir bu. E, güzel bir birliktelik, beraberlik, bir arada olmak görüyorum. Yani sıkıntıyla bir araya gelme değil, tamamen aydınlık, ferah. Dediğim gibi bir mutluluğun, bir güzelliğin hep beraber paylaşılması, bir arada bulunması gibi de bir durum var. Sizde de böyle İlerleyen günlerde bir alma satma ile alakalı bir konu olacak. Bir erkekle ufak bir tartışma yaşayabilirsiniz aynı zamanda. Sağlığınıza özellikle dikkat edin. Bel, böbrek, iç organlarla alakalı böyle içten gelen bazı sıkıntılarınız olabilir ama çok problemli gözükmüyor. Bir yer değişikliği, işle alakalı bir konu, bir yer değişikliği ile alakalı bir durum birazcık sizi düşünceye sokabilir, kafanızdan düşüneceksiniz. Hane içinde birinin yeni bir işe girmesi veya bulunduğu işten ayrılıp başka bir işe geçmesiyle alakalı çok ferah, aydınlık bir kapı çıkmış. Bir gelir artışına sebep olacak bu. Veya ekstra ikinci bir işe çalışıyorsanız ve ikinci bir iş yapabilirsiniz. Çünkü güzel gözüküyor, ferahlı bir ortam gözüküyor. Birazcık boğa burçları yorulmuş, birazcık böyle kendisini sanki bitkin hissediyor. Dediğim gibi böyle bazı şeyler size gerçekten sıkıntı veriyor gibi gözüküyor ama böyle bir yorgunluk söz konusu. Fakat önünüzde çok güzel dünya kapıları açılacak. Birazcık dengenizin böyle ayarı bozulmuş, onu ayarlarsanız eğer gözünüzü ufka dikmişsiniz. Uzak ülkeler, memleketler, gelecek güzel haberler. Gerçekten sanki bu yorgunluğunuza, bu bir şeylerle uğraşıyorsanız ki ondan dolayı sıkıntınız gerçekten sonrasında size fayda sağlayacak güzel, güzel şeyler olacağını söyleyebilirim. Babayla alakalı, aile büyüğüyle alakalı, abi olabilir, anne olabilir. Onlarla alakalı güzel bir gelişme, bir mirastan pay alma olabilir. Herhangi bir şeyin paylaşımı olabilir. Bunlarla alakalı bazı konularınız söz konusu olabilir. Ama bir mahkemeyle alakalı bir beklentiniz varsa devam edecek bir süreç, fakat ilk etapta e, mahkemeden alacağınız sıkıntılı bir haber birazcık canınızı sıkabilir. Ama sonuçlanan bir mahkeme değil de sanki devam edecek bir mahkeme gibi gözüküyor diyebilirim. Efendim beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni yılınızı kutluyorum. Ee, sevgiyle kalın. Seneye görüşmek üzere. Hoşça kalın.